Ben hayatta mutlu muyum? Bu herkesin sorduğu ama hiç kimsenin emin olmadığı bir soru. Şu an Berlin'deyim. İstediğim yerde kahvemi alıp, istediğim yerde bilgisayarımı alıp, istediğim yerde çalışabiliyorum. Kendime, kendi hayatıma sahip olduğum için kendime çok gurur duyuyorum. Bu hayatı yaşayabildiğim için çok şükrediyorum. Bu hayat için çok çalıştım. Tek başıma çok çaba sarf ettim. Başardım ve bundan inanılmaz gurur duyuyorum. Belki bazıları için hayal gibi görünebilir ama şu an ben bir içerik üretiyorum. İstediğim zaman, istediğim yerden bilgisayarımı alıp çalışabiliyorum. Hayatta en önemli şeylerden biri de bu özgür olabilmek. Para özgürlüğü, vakit özgürlüğü ve lokasyon özgürlüğü. Ve ben buna sahip olabilmek için her gün bir adım atıyorum, ileriye gidiyorum, her gün çalışıyorum ve hala da çalışıyorum. Influencer olduğum için de mutluyum. Hayat gerçekten güzel, özgürüm, şükrediyorum. Bu yüzden diyorum ki insan şükretmeyi öğrenmeli ilk önce. Çünkü hayatta küçük şeylerin değerini bilmek her zaman büyük şeyler getirir. Hayat kısa, hepimiz biliyoruz ama bunu bazılarımız fark etmiyoruz. Günlük koşturmaca içinde kayboluyoruz. Bir bakıyorsun çocukluğun gitmiş, bir bakıyorsun büyümüşsün, okulu bitirmişsin, üniversiteyi bitirmişsin, evlenmişsin, çocuğun olmuş. Gençlik uçup gidiyor ve sonunda hepimiz bir soruyla kalıyoruz. Ben gerçekten mutlu muyum? Bugün okul, ders, sınav, yarın iş, para, kariyer. Her gün ve her zaman bir şeylerin peşindeyiz. Ama hiç durup kendimize soruyor muyuz? Ben bütün bunları neden yapıyorum? Zaman öyle bir şey ki bir gitti mi bir geri gelmiyor. Kaybettiğin parayı kazanabilirsin, kaybettiğin eşyayı geri getirebilirsin. Ama kaybettiğin zamanı asla geriye getiremezsin. Hayat dediğimiz şey de zamanın ta kendisi. Bize zaten küçüklüğümüzden beri hepimize aynı hikaye anlatıldı. Oku, diploma al, işe gir, evlen, çocuk yap, maaşını al, emekli ol, sonra biraz gez, biraz yaşa. Ama fark ettin mi hiç? Bu bir döngü. Çoğu insan bu döngünün içinde çok mutsuz kalıyor, çok mutsuz yaşıyor. Sistem sana para kazandırabilir. Sen paranın peşinden koşarken hayallerini, tutkularını kaybedebilirsin. Hayatta tek bir yol yok. Diploma da önemli, işte meslek de önemli ama soru şu ki sen kendi yolunu çizebiliyor musun? Bugün sosyal medya var, internet var. Artık hepimiz telefondan, internetten her şeye ulaşabiliyoruz. Hepimizin elinde en azından son model bir telefonumuz var. Çünkü artık 2025 yılında yaşıyoruz. İnternetimiz hepimizin ışık hızında. En azından bazılarınızın bilgisayarı var. Bilgisayarınızın üzerinden artık binlerce şey yapabiliyorsunuz. Yani imkanlarımız sınırsız artık. Benim yolum influencerlık, içerik üretmek, dans yapmak ya da şarkı söylemek olmuş olabilir. Ama belki senin yolun müzik olabilir, resim yapmak olabilir. Belki spor, belki girişim. Herhangi bir istediğin bir hobi yapabilirsin. Ama asıl mesele şu ki başkalarının istediği hayatı mı yaşıyorsun yoksa kendi istediğin hayatı mı yaşıyorsun? Çoğu insan tabii ki para kazanmaya tek bir şey zannediyor ama para kazanmak sadece tek bir amaç değildir. Gerçek kazanç zamanını özgürce kullanabilmek, istediğin yere gidebilmek, istediğin şeyi yapabilmek, hiçbir yere bağlı olmadan yaşayabilmek. Para sadece bir araçtır, amaç değildir. Ama Gerçek tutkularının peşinden, gerçek isteklerinin peşinden koşarsan hem para seni bulur hem istediğin hayata ulaşabilirsin. Peki ne yapmam lazım? Nereden başlamam lazım ve nasıl başlamam lazım? Çok güzel bir soru. Herkesin sorduğu bir soru ama küçük bir şeylerle başla. Müzik mi yapmak istiyorsun? Onunla bir şeyler araştır. Artık hayatımızda ChatGPT diye bir şey var ya. Onunla herkes bir şey yapabilir. Ben bile kendim bugün gündemde kendim bile ChatGPT kullanıyorum. Bir sayfa kitap oku ya da bir tane video gör ya da bir motivasyonlu video izle ya da bir şey öğrenebileceğin bir şeyler izle. Bir podcast dinle, bir şeyler yap. Küçücük bir şeyler yapmak bile seni en azından hiçbir şey yapmayan insanlardan bir adım öne atar. Ne olursa olsun her şey küçük adımlarla başlar. Hayat senin, başkalarının değil. O yüzden başkalarının hayalini yaşamak yerine kendi hayatını kur. Kendi hikayeni yaz. Unutma ki bu hayatta ya kendi hayatını inşa edersin ya da başkalarının planına göre hizmet edersin. Karar senin.